Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'tayız ve bugün yanımda babam var.
Evet Umut Turan, yeni bir obby videosu. Bu sefer dişçiden kaçıyoruz.
Evet, dişçi.
Ben dişçileri hiç sevmem. O yüzden bu oyun bana çok mantıklı geldi. Lütfen oturun diyor.
Bu televizyon niye açık değil? Bu televizyon niye niye açık değil? Şunun tipine bak.
Lütfen otur, dişçi biraz sonra sizle ilgilenecek diyor. Boş ver, kaçalım biz Umut Turan. Gel buraya.
Bir şey diyeceğim. Diyeceğim, bu şunun tipine bak.
Boş ver, kaç işte.
Harbi bir. Aa!
Öldün mü hemen?
Öldüm.
Hadi gel.
Oraların öldürdüğünü bilmiyordum. Halı zannediyorum ben de.
Burada ne var? Aha.
Tuşa bas.
Bas bakayım.
Evet, şey açılıyor tuşa basınca.
Hmm. Umut Turan her an bir dişçi çıkabilir. O yüzden.
Dişten.
Ha, şuradan şey mi alacağız?
Dişten.
Robux, yine Robux, yine Robux, yine Robux. Şaşırdık mı?
Hayır.
Hayır, şaşırmadık çünkü
Bura Roblox.
burası Roblox.
Gerçek. Hı hı, gerçek hayattan her şey para ya. Gel.
Evet.
Roblox'ta da Robux.
Oğlum bu kadar da para değil ya gerçek hayatta ya. Oğlum dikkat et lan, bunlar diş kanı mı aşağıdakiler?
Diş kanı diye bir şey mi var?
Dişler kanar mı Turan?
Evet.
İşte dişlerden akan... Aa!
Baba niye kendini aşağı atıyorsun?
Ya ne bileyim. İçeride ne var, dikkat et bak.
Baba burada dişçi yeri var.
Dişçi orada mı acaba?
Yok, burada dişçi yok. Bak. Buraya.
Kapıyı açmak için dolaplardaki anahtarları arayın diyor Umut Turan.
Burada mı? Burada değil.
Ha, burada anahtar. Buldum anahtarı.
Aa! Şuraya sıkıştım. Dur.
Neredesin lan? Ne yapıyorsun orada?
Üf, benim reset atmam lazım.
Hadi at da gel. Kapıyı açtım ben. Orada anahtar, gördün mü anahtarı?
Hani?
Orada dolapta.
Heh, tamam. Dur.
Lan neredesin? Gel.
Sıra anahtarı belki işimize yarayabilir. Ya gitti. Aa!
Oğlum bu ne lan? Düştüm.
<gasps>
Süper hız satın almak ister misiniz?
Çift atlama almak ister misiniz? Hayır.
<laughs>
Bir yansak hemen şey diyor.
Oğlum oradan nasıl atlayacağız? En uca geldim atladım yine olmadı.
Ben de. Atladım.
Oğlum ben niye atlayamıyorum? Nereden atladın?
Yapayım mı?
Bir dakika dur. Son kez bir deneyeyim. Koştum koştum koştum. Heh, atladım. Oğlum burada da şey var. Dikkat et. Kaç lan. <laughs> Niye kaçmadın?
Bilmiyorum ki.
Hop. Ben kaçtım.
Seni bekledim çünkü.
Ha, yine burada dişlerin üstünden gideceğiz. Evet, yine öldüm. Her zamanki gibi. Her zamanki gibi tekrar öldüm. Yenilmezlik satın almak ister misiniz?
Yapayım mı? Ne?
Yenilmezlik satın almak ister misiniz?
Küçük fabrikama hoş gel. Ben yere gidiyorum abicim. Bak şuraya girdiğinde küçük fabrikama hoş geldin diyor.
E tamam. Ne yapacağız biz bunun fabrikasında? Oğlum sahneye atla Robux. Evet, karşıda bir dişçi var. Dişçilerden her zaman uzak duruyoruz.
Bana bir şey diyeyim. Şimdi elime bir tane sopa falan olsa oraya da gidebilsem sen o dişçinin ağzını burnunu kırarım.
Aa, düştüm. Oğlum biz niye kıralım? O da bir insan. Biz sadece dişçiden korktuğumuz için böyle diyoruz. Normalde diş önemli. Dişlerimize düzgün bakmazsak.
Ama ama aa,
Grapple hook satın almak ister misiniz? Hayır.
yenilmezlik satın almak ister misiniz? Hayır. Dur.
Acele diyorsun.
Tamam, acele etmeden. Çift atlama almak ister misiniz? Abi her şey Robux ya bu oyunda.
Ya öf vallahi billahi bu neymiş böyle ya.
Anladım, öyle gidilmiyor.
Umut Turan burada ölüp duruyorum ben. Sen neredesin?
Ben şu an kapıdan geçtim. Yapayım mı?
Yok, sonuncu da öldüm. Bir dakika beklersen geliyorum.
Baba ben şuradayım. Buradan gidiyor mu? He.
Evet abi. Neredesin?
Burayı da geç.
Ben bu obby oyunlarını seviyorum ya. Parkur güzel.
Her zamanki gibi bizim adamımız öldü. Geçeyim mi? Gökkuşağı sihirli halısını satın almak ister misin?
<laughs> Ya. Arkadaş hep bir şeyler satıyor ya. Aha.
Aa.
Evet, her zamanki gibi Umut Turan yine öldü.
Değdim. Aynen, ben her zamanki gibi ölüyorum. Asıl sen her zamanki gibi ölüyorsun.
Hadi canım, hadi bekliyorum hadi. Gelirsen.
Hani dün şey demiştin ya.
Neyi demiştim?
Oyunda sen geçmezsen var ya.
Hadi hadi hızlanır mısın?
Aynen aynen.
<laughs> Aynen hadi.
<laughs> Za.
Asansörü aç da gel. E, ne yapacağız şimdi biz burada?
Bilmiyorum. Ben senin kafanda zıplayacağım.
Oğlum asansöre sıkıştık. E respawn yapıyorum.
Ha, açıldı.
Annem nereye açıldı? Ha. E bu Turan. Şunların topların üstünden gideceğiz muhtemelen. Aynen hemen öldüm. <laughs>
Aa, evet, topun üstüne.
Ya işte şu var ya.
Ne?
Yani orada zıplarken ölüyorum ya. Benim karakterim küçük diye mi acaba?
Yok baba, aynı boydayız.
Turan ilkinciye nasıl zıpladın? Nereden zıpladın?
Ne?
İlk şeye nereden zıpladın? Ben zıplayamıyorum.
Nasıl yani?
Heh, tamam zıpladım.
Ben buradayım.
Of.
Yapayım mı?
Deniyorum. Her zamanki gibi ölüyorum. Deniyorum ölüyorum. Deniyorum ölüyorum. Şu ne? Şu bir.
Bu çünkü sen Roblox'a yeni başladın.
Ya işte Roblox yine başladık da. Turan burayı yapamayacağım galiba.
Baba ben camdan aşağı atlayacağım. Aa, camdan aşağı... Ee, camdan aşağı atlayınca ölüyormuşuz. Aa, başa ışınlandım, nasıl ya? Abi anlamıyorum ya. Baba bak, ben takır takır yapıyorum.
Ben korkarak yapıyorum. Ya satın almak istemiyorum abi. Her şeye soruyor. Şunu satın almak ister misin? Bunu satın almak ister misin? Evet, şurada bir merdiven var Umut Turan. Çıkalım.
Camdan aşağı atlayalım mı?
Ya bu merdivenden çık bakalım. Bu ne oğlum? Ters mi çıktım lan? Ters çıkmışım.
Evet.
Buradan değil.
Ve bir kere daha çıkıyor. Bu sefer de diğer taraftan çıkacağımış. Bu diğer yerde de diğer taraftan çıkacağız.
Oo evet.
Ne oluyor? Evet.
Dentist, doktor dentist, doktor dişçi. Ha bunların...
Grab veya Hulk satın almak ister misin?
Hayır. Of, öldüm.
Bir şey yapacaktım.
Ha biri geldi Umut Turan. Pretty girl. Neredesin? Oradan mı gideceksin?
Gidebilirsem oradan gideceğim de gidilmiyor.
Gidilmiyor. Şöyle yapacağız. Gökkuşağının sihirli halısı. Dur bekle, şu geçince gidelim mi? Geçti. Ortaya gel. Lan zıplayacak mıydım? Bekle dur.
Ya.
Bekle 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 bak. Duman kesilince şu ortada bekleyeceğiz. Bu duman kesilince, ha bu da kesildi. Bekliyoruz. Geçiyoruz. Bu kadar.
Dur baba, beni bekle orada.
Tam bekliyorum. Lan lan. Çatı kayıyor lan. Umut Turan.
Baba.
Hı. Umut Turan çatı kayıyor, ona göre gel. Hadi bekliyorum. Neredesin?
Geçtim. Su kayıyor mu gerçekten?
Çatı kayıyor, dikkat et. Ha, zıpla zıpla zıplayacaksın hep.
Aa!
Full zıplayacaksın.
Ha?
Hı.
Buradan çıkacağız.
Çık.
Herhalde.
Yine ters gibi geldi bana. Evet. Yok ben tersteymişim. Orası doğruymuş.
Çık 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 çık.
Heh, yine bir hızlanma rampası gibi hissediyorum.
Yok, hızlanma rampası değil. Normal.
Acele etmiyoruz diyordum, düştüm.
Burada niye durduk? Ha, çıkamadım, dur. Nasıl çıkamıyorum aga ya? Ha, tamam.
Öf.
Az daha düşüyordum. Baba.
Hı.
Bu niye bize buradan bakıyor?
Ne?
Yukarı baksana.
Dur şuraya geçmeye çalışıyorum ha. Ha doktor dentist işte. Doktor dişçi. Evet Umut Turan, buradan da kurtulduk. Gel buradan çıkacağız.
Bakalım yukarıya. Evet, buradan. Bir dişçiden kaçacağız diye neler, nerelere gittik ya.
Dişini yaptır daha kolaydı.
<laughs> Allah. Ha, burada bir yine bir borular morular. Evet, boruya
Ne alaka bu?
boruya çarptığın anda ölüyorsun.
Çık çık.
Neredesin?
Arkadan geliyorum.
Oğlum bu ne lan? O şunu seç, şunu, öbür havalandırmadan düştüm ben.
<gasps> Lazer parkuru.
Ee?
Ha kolay ya. Ben bir kere bile ölmedim. Aa!
Bekle dur. Lan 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 öleceğim. Ha.
Abi kolay ya.
Ben oradan at, atlayacağım bilmiyordum. Yine bir Roblox. Hemen öldük. Bismillah, hemen öldük Umut Turan.
Ne?
Sen de mi öldün?
Evet. Nasıl ölüyorum ya? Süper hız satın almak ister misin?
Hayır tabii ki.
Ya nasıl? Geçemiyorum.
Umut Turan sonuna kadar yürüyeceğim. Sonunda atlayacağım. Sonuna kadar yürü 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 yürü. Sonunda atla. Heh.
Bu sefer sonunda atlayamadım. Bu arada neden bu oyunda kız gibi yürüyoruz?
Niye kızlar öyle mi yürür?
Roblox'taki kızlı kız o kız yürüme efekti öyle.
Neredesin? Yukarı çıktım.
Üf, ben yapamıyorum. Dur. Bir dakika.
Sonuna kadar yürü, oradan zıpla.
Bir dakika aklıma kolay. Nasıl ya? Zıplama tuşuna bastım. Hadi bakalım. Şöyle kolay oluyor.
Ne yaptın?
Grapple Hook satın almak ister misin?
<laughs> Hadi hadi seni bekliyorum.
Hayır. Baba çıldıracağım, yapamıyorum.
Yapayım mı?
Yap.
Evet, geliyoruz. Çift atlama satın almak ister misin? Hayır tabii ki.
Seni öldüreyim mi?
Öldürme lan.
<laughs> Öldüreceğim.
Turan. Niye böyle oluyor ya? Evet, ölmemek için en uçlara kadar yürüyoruz.
Seni öldüreceğim.
Sebep? Sonuncu da öldüm. Bekle biraz.
Burada bir tane çocuk var. Ağlıyor.
Sonuncu da yine öldüm.
<laughs> Tipin çok komik. Kameradan baktım da. Oo, ay.
Evet abi. Geçtim orayı. Şimdi şurayı da geçelim.
Baba şu an ben senin şeyini yapıyorum.
Beni niye beklemedin?
Ay seninkini. Tam baba ver.
Dur, düştüm ya.
Nerede?
Heh, tam buradan çık. Hadi.
Baba bak senin çocuğun olduğu yere götürdüm.
Hı. Tamam, bekliyorum sen, hadi gel. Evet, yine zor bir parkur. Diş fırçalarının üstünden atlıyoruz.
O dişin kendisi.
Dişin kendisi mi?
Hı hı.
Hmm, doğru, benziyor.
Onlar çizmiş falan düş. Diş.
Hmm. Neredesin?
Dur geliyorum.
Burada tam fotoğraf çekilmelik bir yer var. Gel hemen. Çekinelim. Bak. Dön bana doğru. Bak arkada çocuk ağlıyor. <laughs> Tamam, çektim.
Bu parkur kolay.
Oğlum oradan mı gidiyorduk? Ben döndüm lan oradan.
Evet oraya gidiyorduk. Doktordan kaçtık, şimdi diş doktorundan kaçıyoruz.
İyi de sen buradan çocuğun ağzına mı atlayacağız?
Sanırım.
Nasıl atlayacağız oğlum?
Ben bilmiyorum.
E
<laughs> Tipi çok komik.
E burada ne yapacağız Umut Turan?
Bilmiyorum.
Oğlum karşıdan gelmedin mi sen? Sen karşıdan mı geldin?
Arkadan geldim.
Biz buradan bunun ağzına atlayamayız. Eminim yani.
O zaman ne yapacağız?
Ha, atladım.
Hii, abi ben bir şey yaptım.
Ne oldu?
Oyundan çıkıp tekrar girmem lazım. Lazım.
Ne oldu ya? Dur dur o şey oğlum, o shift. Bak düzeldi.
Shift ne?
Shift'e yanlışla basınca öyle oluyor. O uzun tuşun adı shift. Ben atladım bu arada, hadi gel dilindeyim.
Hayır baba. Gelsene bak ne olduğunu göstereyim. Bak şu mavili.
Ne oğlum?
Bak.
Tam bırak bir. Dur. Dur bekle dur.
Bir dakika, bu olabilir mi?
Dur. Tamam.
Neyle düzelttin?
Ya şu skip stage'e getirdim mi bastım. Hadi bak gel. Karşıya gel. Uçtan atla uçtan. Evet. Şimdi Umut Turan bak. Uca doğru gel, uca doğru gel. Tamam. Ha bak. Bir ışınlandı. Evet.
Bu ne biçim diş?
Evet şimdi nereye gidiyoruz?
Sen kurt musun? Sen köpek misin?
Hadi canım atla. Evet burada herhalde midesindeyiz. Çocuğun.
Midesinde diş var.
Çocuğun midesinde halle gibi şekerler var. İki tane elma var.
Öldüm. Ve her zamanki gibi öldüm. Elma. Elma ve ne alaka, çocuk el yemiş, el.
Evet. El değil la, but. El gibi duruyor ama el değil. Burada yine hızlanma parkuru var mı Turan? Ve çok zor.
Zaten zaman parkurlarda çok zor oluyor. Hiçbir zaman geçemiyorum ben. İşte ben parkur oyunlarını zor parkurlar olduğu için sevmiyorum. Ben rap oyunlarını severim.
Oğlum zor da olsa başaracağız yani. Ben geçtim şimdi. Geliyorum.
Hmm, nasıl çıkamıyorum ya en sondaki elde?
Yine düştüm ya. Öf. Çok kötü oldu, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Çok kötü oldu, çok kötü, çok kötü.
Tamam. Uy.
Baba, parkur acayip zor.
Öf, yine düştüm. Hız parkurunda mısın?
Evet.
Biraz zor ama yapacağız bunu.
Gökkuşağı sihirli halısını al, satın almak ister misin?
Kaç Robux?
Direkt hayıra bastım. Baba her şey Robux çünkü.
Ya doğru değil bu kadar Robux'a yönelik şey yapmaları.
Baba ne yapayım? Para kazanıyorlar.
Öf. Hız parkurunda mısın?
Onlar... Evet ve her zaman ölüyorum.
Yapacağız yapacağız. Ben de yapmaya çalışıyorum. Sonlara doğru geldim Umut Turan.
Yenilmezlik satın almak ister misin?
Evet, yaptım ben. Sen? Aha, sen durduruyorsun da ben durduramıyorum.
Ne?
Tamam hadi atla. Uca doğru gel. Heh. Karşıdayım ben. Sağda sağda niye acele ediyorsun? Niye acele ediyorsun? <laughs> Niye acele ediyorsun?
Bak şimdi tokadı basacağım. Baba bir şey diyeceğim. Yenil, yenilmezliği satın almak ister misin?
Hayır, istemiyorum.
Bir tane kaç Robux diye bakayım mı?
Bak.
Ye, elli Robux. Eğer gerçek hayat ve Türkiye olsaydı elli lira. Nasıl ya?
Hadi canım, hadi canım.
Baba yapamıyorum.
Yapayım mı?
Hayır. Son kez deniyorum.
Ya yaparsın ya. Tam dursun, niye getiriyorsun? Gel yanıma otur bak. Yanıma otur, yanıma otur. Bak, yanıma otur. Bak şimdi. Birincisi birkaç denemede yapacağız. Şu kamera açısını iyi ayarlaman lazım şöyle. Ki şey olmasın. Hadi ne? Bak bir. <laughs> Dur tamam dur. Lan! <laughs> Yapacağım dur. <clears throat> Yapacağım dur, sakin ol. Dur lan.
Lan! Al canım.
El çenem çok yapıştıracağım.
Ya. <laughs> Ya işte biz de böyle.
Hep de böyle bir şey. Videodan sonra görüşeceğim seninle.
Gel la buraya, hadi çok konuşma gel.
Ben geçecekmiş aynen aynen.
Seni geçtim bile canım. Evet yine bir. Oğlum burası ne lan? Al yuvar mı? Ak yuvar mı? Ciğer mi?
Al yuvarların olduğu yer.
Evet. <coughs> Kan hücrelerinin olduğu yer burası.
Çift zıplama satın almak ister misin?
Hadi canım, hadi canım. Geçtin mi orayı? Neredesin canım? Of düştüm ya. Düştüm ya.
Sakince. Sakin.
Sen orayı yap, geliyorum. Alo. Efendim Berra. İyi sen ne yaptın?
Sakin. Sa Ay.
Vallahi işte
Üf, arkadaşlar geçemiyorum.
Ne yaptın?
Seni geçtim. Ne yapacağım? Seni geçtim.
Neredesin?
Sonraki aşama. Baba.
Hı.
Bir şey diyeceğim.
Söyle.
Sen benimkini yaptın ya, istersen ben seninkini yapabilirim.
Hayır kardeş, ben kendim yapabiliyorum. Benim geçemediğim bir yer olursa yaparsın. Değil mi? Ben burada nasıl düştüm ya? Evet. Başka bir yere ışınlandım Umut Turan.
Dur ben de geleyim.
Bu ne lan? Neredeyiz? Helikopter. Oyun bitti herhalde.
Bilmiyorum ki.
Bindin mi helikoptere?
Aa, binemedim. Bindim. Gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz? Biz mi kullanıyoruz helikopteri? Yok.
Yok. Oyun kendisi gidiyor. <laughs> Aa, kaçtık. Sanırım.
Tepede, ha evet oyun bitti Umut Turan.
Bir dakika, nereye gidiyor?
Helikopter pisti işte bu şey. Şu alana götürüyor. Deminki şey vardı ya.
Bu, bu daha kolay. Bu daha şeymiş.
Güzeldi bence.
Kötü dişten kaçtık. Daha fazla oyun oynamak için yeşil perdelere veya bilmem nelere göz atın.
Oğlum ben şeye oyuna tekrar girdim ya yanlışlıkla. Orada yeşil bir kapı var ya.
Hı hı.
Ona tıklayınca oyuna yeniden giriyor. Evet, bu videoda bu kadardı Umut Turan.
Evet arkadaşlar, benimki videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.